31. soruda O merkezli dairesel tepsiye merkezleri çakışacak şekilde dairesel tabağı bıraktıktan sonra özdeş kare peçeteleri şekildeki gibi aralarında iki birim olacak şekilde dizmiştir. Her peçetenin ikişer köşesi içteki ve dıştaki daire yayları üzerine denk gelmiştir. Peçeteler birbirine paralel konumlandırıldığında tabağın alanı kaç birim karedir diye sormuş. Yani aslında soru bize pi r kareyi, yani aslında buradaki dairenin yarıçapını soruyor. Şimdi öncelikle bu ikiyi kullanabilmek için hemen aşağıdan bunu dikdörtgene tamamlarsak burası 2 birim olurken bu merkezim var ve kiriş uzunluğu belli olduğuna göre hemen merkezden kirişe dikimizi atıp burada yapmamız gerekeni yapalım. Burası karelerin ağırlık merkezi olsun. O zaman bunlar birbirine teğet olduğuna göre buradan devam edersek eğer burası karenin köşegeninden geçeceği için 45-45 derece olmak zorundadır. Bu durumda burası da 45-45 oldu. Yani 45'in karşısı 1 ise 90'ın karşısı bunun kök 2 katından kök 2 birim gelirken pi r kare ise pi çarpı kök 2'nin karesinden 2 pi olarak gelmiş olur. 32. soruda AB AC'ye dik olmak üzere bir ABC üçgeni çizelim hemen. A köşesi dik olan köşe BC diye adlandıralım ve ACB açısını, yani bu açıyı 15 derece olarak vermiş. DE BC'ye paralel olacak şekilde AB üzerinde bir D noktası ve AC üzerinde bir E noktası alıp DE'yi işaretleyiniz demiş. D'nin BC'ye olan uzaklığı 6 birim, BC uzunluğu da 32 birim olduğuna göre bize buradaki üçgenin alanını sormuş. Şimdi 15 75 90 üçgende bizim bildiğimiz şey 15 75 90'ın dikten gelen diki çizildiğinde buradaki yüksekliğe h dersek hipotenüs her zaman bunun 4 katı olmak zorundadır. O zaman bu da 15 75 90 üçgeni olduğuna göre hemen tepeden dikimizi indirirsek hipotenüs 32 olduğuna göre dikten gelen dik bunun 4'te 1'i yani 8 olmak zorundadır. O zaman bu uzunluk 6 olduğuna göre yukarıdaki uzunlukta 2 gelir. Şimdi burada da bir 15 75 90 üçgeni olduğuna göre elimizde dikten gelen dike baktığımda burası 2 ise hipotenüs de bunun yine 4 katından 8 olarak gelir. Bu durumda bu üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den A şıkkında gelir. 33. soruda sapı dikdörtgenler prizması şeklinde bir tahtadan yapılmış ve demir kısmı dikdörtgen şeklinde olan bir baltanın yere 60 derecelik açıyla saplanmış görüntüsü aşağıda verilmiş. Bize bir takım uzunluklar verilmiş fakat bu şekli burada kullanabilmek biraz güç. O yüzden hemen şeklin biraz daha büyüğünü aşağıda tekrar çizmek istiyorum. Buradan değerlendirmemizi yapalım. Şimdi hemen burada aşağıya girmiş bir kısım vardı. Şöyle bir baltayı çizersek burası da 60 derecelik bir uzunluk oluşturdu. Şimdi verilenleri buraya işlersek burası 24, burası 20 olduğuna göre aslında buranın tamamı 4 birim olur. Aynı zamanda bize BK uzunluğunu, yani buradaki uzunluğun tamamını 4 kök 3 olarak vermiş. Aynı zamanda baltanın enini de kök 3 birim olarak vermiş. O zaman aslında burası kök 3 ise buranın tamamı 4 kök 3 olduğuna göre yani şu baltanın üst kısmına 3 kök 3 birimdir diyebiliriz. Aynı zamanda KL yani şu içeri giren kısmında 2 birim olduğu verilmiş. Onu da hemen burada çizersek burası 2 birim ve 60 derece. O zaman 30'un karşısı 2 ise 60'ın karşısı bunun kök 3 katından 2 kök 3 gelir. Bu durumda şuradaki uzunluğa da kök 3 birim kalır. Şimdi soru bize A noktasının kütüğe olan uzaklığını sormuş. Yani buradaki dik uzaklığı bize soruyor. O zaman benim amacım bunu bir dik üçgen içinde elde etmek olduğu için hemen bunu şuradan bir üçgene tamamlarsak buradaki uzunluğu bulduğumuzda hipotenüsü bulmuş oluruz. Şimdi burası 60 derece ise bu açı 30. O zaman burası da 30 iken bu açı 60 derecedir. Yani 60'ın karşısı kök 3 ise 30'un karşısı bunun kök 3'e bölümünden 1 gelirken 90'ın karşısı burada toplam 25 birim olarak gelmiş olur. Şimdi buradaki açı da 60 dereceydi ve bize 60'ın karşısını soruyor. O zaman 90'ın karşısı 25 ise 30'un karşısı bunun 2'ye bölümüyken 60'ın karşısı da bu sayının kök 3 katı olmak zorundadır. Yani doğru cevap E. Dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın 4 kardeş tarafından paylaşılma modeli verilmiş. 3 kardeşin paylaştığı ölçüler bu ise 4. kardeşin paylaştığı kısmın alanı kaç metrekaredir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle hemen bu verilenleri işlersek buraya AN'ye A birim dediğimizde NB 3A birim, CK'ya B birim dediğimizde KB 2B birim, DE'ye de C birim dediğimizde EC uzunluğunda 2C birim olarak gelir. Şimdi öncelikle buradaki tabanlar ve alanlar arasındaki ilişkiyi kullanabilmek için hemen buradan bir ayırmaya başlarsak buradaki alana A alanıdır dersek o zaman buraya bir öncelikle hepsinde 1500, 1800 ve 0 sıfırlar olduğu için 1500 demek yerine daha pratik işlem yapabilmek için 15 eksi A'dır diyelim. Bulduğumuz sonuca da 2 tane 0 eklemiş olalım. Burası o zaman tabanlara eşit olduğu için alanlar da birbirine eşit olmak zorundadır. Buranın toplamı 16 olacaksa o zaman buradaki alana 1 artı A alanı gelecektir ki toplamları 16'yı versin. Şimdi C'yi 2C'yi kullanabilmek için yine tepeleri aynı olan üçgenler elde etmeye çalışırsak C alanına 1 artı A gelirse 2C'ye bunun 2 katından 2 artı 2A alanı gelecektir. Şimdi bu ikisinin toplamı 18 olacaksa buradaki alana 16 eksi 2A kadardır diyebilirim. B'yi 2B'de kullanabilmek için hemen buraya da çekelim. Burası B'ye 16 eksi 2A geliyorsa 2B'ye bunun 2 katından 32 eksi 4A'lık bir alan gelecektir. Aynı zamanda A'ya 3A olduğuna göre buradaki alanın da 3A olduğunu yazabiliriz. Şimdi dördüncü kardeşin payına düşen toplam alan burası olduğuna göre ikisini topladığımızda bize sorduğu 32 eksi A'dır. Yani benim amacım buradaki A değerini bulmak. Şimdi dikdörtgende verilen bir özellik hemen Bunları köşelere götürdüğümüzde burada oluşan iki taradığım alanın toplamı şu yanlarda oluşan alanların toplamına eşittir dersek. Buraya baktığımda burası 3 artı 3A, 3 artı 3A ile alttaki alanı topladığımızda buradan ise elimize 4A'lık alan geldi. Eşittir şuradaki solda ve sağda oluşan alanlar toplamıdır dersek. Burada sol tarafta 30 eksi 2A alanı varken artı burası ise 48 eksi 6A'lık bir alana eşittir. Şimdi burayı düzenlersek burada 7A vardı elimizde. Eksi 8A'yı da diğer tarafa atarsak elimizde 15A'lık bir alan oluşur. Burası 78 artı 3'ü de diğer tarafa eksi 3 olarak attığımızda 75'e eşitse buradan A değeri eşittir 5 olarak gelmiş olur. Yani 27 çıktı buradaki alan. Hepsinden 2 0 attığımız için son durumda da 2 0 eklersek doğru cevap E şıkkında gelmiş olur. 35. soruda aşağıda verilen kapının açık kalması için dik yamuk şeklinde bir takoz kullanılmıştır. Hemen bunu tekrar dışarıya alarak bir çizelim. AD uzunluğu 5, AB uzunluğu yani alt taban 9, CD uzunluğu da 5 birim olarak verilmiş. Kapı A ve D noktalarından D noktasına daha yakın bir yerde, yani bu noktaya daha yakın bir yerde takaza değmektedir. Kapının yerden yüksekliği tam sayı olarak en az nedir diye sormuş. Öncelikle bu yüksekliği bulmaya çalışırsak hemen aşağıya dik indirelim ve burada bir dik üçgen elde edelim. 5 birimse 5 birim, yani buraya 4 birim kaldı. Burası ise 3 birimmiş. Şimdi bu ikisinin tam ortasında olsaydı buradaki uzunluk 0, buradaki uzunluk 3 olduğuna göre kapı yerden 1,5 yükseklikte olurdu. Fakat D'ye daha yakın olduğu için o zaman kapının yüksekliği 1,5 ile 3 arasındadır. Bize en az tam sayı değerini sorduğuna göre doğru cevap 2 olarak gelmiş olur. 36. soruda AB eşittir 12 verilen AB çaplı tekerlek yani yarıçap eşittir 6'dır diyelim ve AB çaplı tekerlek 1,5 tur attığında A noktası A üssü noktasına, B B üssü noktasına geliyor. AB zemine paralel olduğuna göre AA üssü noktaları arasındaki uzaklık nedir diye sormuş bize. Öncelikle hemen şunu bir çizelim. Burada tekerleğin bir tur attığında bunun aldığı yol çevresi kadardır. Çemberin çevresi ise 2pi çarpı r'den 12 pi gelirken bir turda 12 pi atıyorsa bu 1,5 tur attığı için yarım turda da 6 pi'lik bir yol alır. Yani şu iki merkez arasındaki mesafe 18 pi'ye eşitmiş. Şimdi burası yarıçapım 6 birim, burası da yarıçapım 6 birim olduğuna göre AA üssü noktaları arasındaki uzaklık da 18 pi artı 12 olarak gelmiş olur. 37. soruda CB uzunluğu 8 olarak verilmiş dikdörtgen şeklindeki kağıt parçası D noktasından K noktasına gelecek şekilde katlandığında AKL'nin alanı, hemen buraya A diyelim, buradaki oluşan dikdörtgenin alanına eşitmiş. Şimdi o zaman o katlamış, biz hemen bu şekli açarsak o zaman buradaki uzunluk 8 olarak verilmiştir. 8 buraya gelirken bu ikisi birbirine eşit olmak zorunda ve bu ikisi de eşit olmak zorunda. Yani burası aslında bir kare oluşturdu. O zaman bu alana ise buradaki alana da A birim diyebiliriz.
Kağıdın katlanmış halinin çevresi nedir diye sorulmuş bize. O zaman yükseklikleri aynı olduğuna göre 2A'lık alan 8'lik bir ene sahipse A'lık alan bunun yarısı yani 4'lük bir uzunluğa sahip olmak zorundadır. Bize de bunun çevresini sorduğuna göre ikisini topladığımızda 12 artı 8'den 20, doğru cevap bunun iki katından 40 olarak gelmiş olur. 38. soruda AB doğru parçasının orijin etrafında 360 derece döndürülmesiyle taradığı alan kaç pi birim karedir diye sorulmuş bize. Şimdi öncelikle bunun en uzak noktasına bakarsak bu B noktasını alıp bir noktayı farklı bir nokta etrafında döndürdüğümüzde burada oluşan şekil bir daire olacaktır. Yani aslında burası 5, 12 olduğuna göre burada 13'lük bir daire alanı taranmış olur. Hemen bunun alanı pi çarpı r karedir dersek 169 pi'dir diyebiliriz. Eksi, şimdi burada en küçüğü bulduğumuzda ise A'nın O'ya olan en küçük uzaklıkta olduğunu biliyoruz. Çünkü bunların arası her zaman OA'dan daha büyük olmak zorundadır. Buradaki uzunluğa da bakarsak 6'ya 8 olduğuna göre burası da 10'dur. Yani bu da aslında 10'luk bir dilim tarayacaktır. Yani bizden istediği bu ikisinin arasında kalan alan oldu. O zaman bunun alanı da pi çarpı r kareden 100 pi olduğuna göre ikisini çıkarttığımızda doğru cevap 69 pi olarak gelmiş olur. 39. soruda taban yarıçapı 1 olan daireden üst kısmı yarıçapı 3 olan yarım küreden oluşan bardak aşağıda verilmiştir. Bardağın yanında üstü açık ve yeterli yükseklikte dikdörtgenler prizması şeklinde bir tepsi gösterilmiştir. Buna göre yukarıdaki bardaklardan en fazla kaç tanesi tepsiye sığar diye sorulmuş. Önce tepsimizi çizerek hemen bunu daha iyi görmeye çalışalım. 14, 20'dir diyelim. Üst kısmın yarıçapı 3 olduğuna göre bunun çapı 6, altın ise çapı 2'lik olacaktır. Şimdi bunları hepsini alt taban ya da üst taban üzerine koyun demiyor. Yani biz bunları en fazla nasıl sığdırabildiğimizi düşünmeye çalışırsak, öncelikle şu altılıkları koyarak başlarsak, buraya bir altılık küre koyduğumda burada iki tane koyabileceğimi görüyorum. Üst kısımlarında ise bunların ikilik bir kısım kalmış oldu ve burada 6 6 12'den kalan kısımda ise ikilik bir uzunluk kaldığına göre ikisinin şu üst kısmını aşağıya kapattığımda üçüncünün ise alt kısmını yani tabanını buraya getirdiğimde kısa kenarı 3 tane koyabiliyormuşum. Şimdi uzun kenara geçtiğimizde ise bir kısa bir uzun koyduğumuzda bunun büyük dairesi alta geldiğinde küçük dairesi üste gelecektir. Bunun küçük dairesi alta geldiğinde yani ikilik alta geldiğinde üstte ise altılık geleceği için yani bir 8 kısmı aslında maksimum 2 tane koyabiliyormuşuz. O zaman hemen buradan 8 8 ayırırsak buradan bir 8 ayırdım, bir 8 daha ayırdığımda 16 oldu. Geriye dörtlük bir yer kaldı. Şimdi dörtlük bir yere hiçbir bardak koyamam çünkü ikiliyi koyduğumda üst kısımda altılık bir yer kalması lazım. Altı da üstü de dörtlük bir mesafe kaldığına göre buraya artık bir bardak gelemez. O zaman buraya da toplam 2 2 4 tane bardak koyabilmiş olduk. Yani 4 kere 3'ten doğru cevap 12 olarak geldi.
40. soruda analitik düzlemde denklemiyle verilen çember 2 birim yukarı 1 birim sağa ötelendikten sonra orijin etrafında pozitif yönde 90 derece döndürülüyor ve bize yeni oluşan çemberin denklemini sormuş. Öncelikle hemen bunun merkez ve yarıçap koordinatlarını bulmaya çalışalım. Merkezi x kare ve y kare ile başladığına göre hemen x değeri x katsayısının eksi 2'ye bölümünden 2, y'si ise y katsayısının eksi 2'ye bölümünden eksi 6 olarak gelir. Yarıçap ise 1 bölü 2 kök içinde karesi 16 artı karesi 144 ve sabit sayının eksi 4 katı dersek buradan da artı 36 gelmiş olur. Yani burası 180 16 daha 196. Bu da dışarı 14 olarak çıkar ve yani yarıçapımız 7 birim imiş. Merkezi ve yarıçapımızı tekrar yazalım. Sonra da öteleme işlemlerini uygulamış olalım. 2 birim yukarıya ötelediğimizde y'si 2 birim artacaktır. Yani eksi 4. 1 birim sağa ötelediğimizde de x'i 1 birim artacaktır. 3'e gelmiş oldu. Sonra bunu yarıçapı değişmedi tabii ki bu ötelemeler ve döndürmeler neticesinde. Sonra bunu pozitif yönde 90 derece döndürdüğümüzde buna M üssü diyelim. Bizim gerçek merkezimiz ise en son durumda hemen yerlerini değiştirdik. 90 derece döndürdüğümüzde bunu eksiyle çarptığımızda 4'e 3 olarak gelir. Dediğimde ya da döndürdüğümde yarıçapı değişmeyecek ve her zaman aynı kalacaktı. O zaman merkezi 4'e 3 ve yarıçapı 7 olan çember denklemini burada ararsak x eksi 4'ün karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir r kareden doğru cevap B şıkkında gelmiş olur.